Hepinize merhabalar, ben Meral. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım o zaman başlayalım. Evet, şimdi gene bölüm üçe normale çevirdim. O zaman let's go. Ve arkadaşlar iki bin dokuz yüz yirmi bir gücündeyiz. Ve a- hadi bakalım. Bu arada savaş bileti geldi. Yeni. Evet. O zaman let's go. Marcus. Biri ilerleyici savaş yarın. Kubbeye saldıracağız. Müjdeciler ve küreden kesin olarak kurtulacağız. <clears throat> E T U. Döngüden çıkmanın yolunu bulmalıyız. Bolo sıklıkla dene, deneylerini kendi üzerinde yapar. İki klonu bu şekilde öldü. Yani bu, bu Bolo'nun klonu arkadaşlar, iki tane klonu varmış ve ölmüşler. Klonlar. Döngüyü boz, döngüyü bozmak için ikizini yakalayacak bir yankı bulmalısın. Onu yakalayıp kaçmak için onun gerçekliğini kullanmalısın.
Jun. Şarkı ya da ilahi söylemeye başla ve bak. O aynı asker tekrar bize doğru geliyor. Hatay, hatayla gitti. Ne demekse. Evet, ilk dövüşümüz o zaman başlasın. üç bin elli ne demek ya? üç bin elli. Evet. Çok kolay oldu arkadaşlar.
Jun. A- aklıma tek gelen ilahi Galen'i bana çocukluğumda söylediği uyarı için üç keskin ok bırakılmıştı. Sabahleyin E T U dinle. Arkadaşlar tekrar alacağım. Din E T U dinle. Bunu duyuyor musun? Jun'un sesi kendini tekrar ediyor. Bekle. Şimdi Jun'un ikizini göreceğiz. Jun'un ikizini göremeyeceğiz. Çünkü gene zorla gene zorlaşmaya başladı. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Sevgiyle kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.